Selam dostlar, bugün Kung Fu Panda filmlerinde Kai nasıl Tai Lung'u yendi bunun hakkında konuşacağız. Özellikle Kung Fu Panda üç çıktığı zaman herkesin kafasında tek bir soru işareti vardı. O da Kai Tai Lung'u nasıl yendi? Gerçekten de bu konu bir hayli fazla merak içindeydi ve hatta Chi'sini, gücünü nasıl ele geçirdi? Tai Lung nasıl yenildi? Açıkçası filmi izlerken bunu ben de düşündüm ve biraz araştırma yaptıktan sonra Kung Fu Panda bilgimle bir araya getirmemle beraber buna en uygun cevabı buldum ve bu video içerisinde bunlara değineceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi ise videoya geçelim. Oogway hayatın ve yaşamın gücü olan Chi'nin gücü ile onu iyileştirmiş ve Oogway Chi'nin gücünü öğrendikten sonra daha güçlü bir Kung Fu ustası haline gelmiştir. Fakat bunun karanlık tarafında Kai pandaların Chi'sini öğrenmiş ve bunu kötüye kullanmak için önce pandaların Chi'sini ele geçirmek ve daha sonra ise tüm dünyadaki varlıkların gücünü emmeyi düşünüyordu. Fakat bunu fark eden Oogway ona karşı çıkınca ikisinin savaşı dillere destan denilebilecek bir savaş ile başladı ve bu yıllarca devam etti. Ama bir noktadan sonra Oogway daha üstün gelerek Kai'yi yendi ve onu ruhlar alemine hapsetti. Kai filmin başında ortaya çıkarken tam beş yüz yıl boyunca ruhlar aleminde kaldığını öğrendiğimiz zaman Oogway ile savaşmasından bu yana tam beş yüz yıl geçtiğini anlıyoruz. Taşların çiğlerine bakarsanız burada Tai Lung'u görebilirsiniz. Muhtemelen birçok kişi oğlum bu nasıl oldu diyebilir. Şimdi ise gelin beraber Tai Lung'un ruhlar alemine nasıl geldiği onu anlatalım. Daha bebekken bile Usta Shifu'nun kapısına bırakılan Tai Lung, Kung Fu ustası olan Shifu tarafından yıllarca eğitildi. Ama bu eğitim sırasında bir eğitim demek yersiz kalır. Çünkü Usta Shifu onun bir gün ejderha savaşçı olabileceğini düşündüğü için zorlu şartlarda ve kimsenin kaldıramayacağı şartlarda büyüttü ve ona her daim sevgisini sundu. Vakti zamanı gelince Usta Oogway bir zamanlar dostu Kai'de gördüğü karanlığı Tai Lung'da gördü ve onun ejderha savaşçı olmayacağını anlayınca Usta Shifu hayal kırıklığına uğradı. Fakat Tai Lung öfke içinde kibrine kapıldı ve buna yenik düştü ve önce vadiye daha sonra ise tomarı çalmak için harekete geçti. Fakat Usta Oogway'in erken müdahalesi sayesinde kısa sürede Tai Lung yenildi. Aradan geçen onlarca yıldan sonra Tai Lung bir şekilde geri döndü ve geri döndükten sonra önce efsane beşliğe karşı daha sonra ise Usta Shifu'ya karşı büyük bir savaş verdi. Ve işin sonunda Po ile karşılaştığı zaman aralarında geçen savaş destansı olurken bir noktadan sonra gerçek ejderha savaştı Tai Lung'u yenmeyi başardı. Ve Po Fishu usulü parmak kapma tekniği kullandığı zaman Tai Lung da bu saatten sonra ne olduğu bilinmiyordu. Fakat bu üçüncü filme kadar. üçüncü filmde Tai Lung'u ruhlar alemine gönderdi. Tai Lung muhtemelen ruhlar aleminde geldiği zaman olayları anlamadı. Fakat Kai bile Kai'ye karşı kaybetti ve biz de Kung Fu Panda üçte giriş sahnesinde gördüğümüz gibi onun çiğsini görünce Tai Lung'un nasıl yenildiğini öğrenmiş olduk. Evet dostlar, bugün bahsetmemiz gerekenler bunlardı. Açıkçası Kai'nin Tai Lung'u nasıl yendiğini uzun zamandır benden istendiği için ben de bu konuda video yapmak gerçekten hoşuma gitti. Daha fazla da bu tarz içerik görmek isterseniz bunu yorumlarda yazabilirsiniz. Umuyorum ki videoda hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.